Evet, yanımda başarılarıyla gurur duyduğum arkadaşım, kendini kadınların güzelliğine adamış arkadaşım, güzellik koçu Nuray Yıldız var.
Teşekkür ederim.
Nuray'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Zaten kadınlar güzeldir ama istedikleri güzelliği yakalamaları için her şeyi yapıyorsun.
Evet. Evet. Teşekkür ederim.
Herkes güzel. Herkes güzel. İç güzelliği. Önce Nuray, bölgesel incelme, sıkılaşma bana, bana da hep soruyorlar.
Evet. Evet.
Şunu güzelce bir anlatır mısın?
Tabii ki. Bölgesel incelme aslında tamamen, eee, ultrasonik ses dalgalarıyla yaptığımız bir işlem. Ağrıcısız, ağrısız, acısız, oradaki tamamen yağları parçalıyoruz. Yağları da direkt, eee, ter yoluyla ya da idrar yoluyla da atılımını sağlıyoruz aslında. İlk seansta zaten farkı görmemek imkansız. Burada şöyle diyoruz, yağ oranı ne kadar fazlaysa o kadar çok santim incelmesi oluyor. Ama yağ oranı daha azsa tabii ki ona göre daha az oluyor. Ama kesinlikle öncesi sonrası ilk seansta farkı görüyoruz. Eee, ve hem incelmemiz var hem de sıkılaşma işlemi yapılıyor aslında. Sıkılaşma işleminde de böyle güzel yatırıyoruz. Galvanik akımla direkt oraya beş yüz mekik çekmiş gibi direkt sıkılaştırıyoruz. Çünkü yağları parçalıyoruz ve orayı da sıkılaştırmak gerekiyor çünkü.
Düşünebiliyor musunuz? beş yüz mekik, beş yüz. Ağrısız ve acısız olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Ben uyukluyorum çünkü.
<laughs> Evet, yani çok ağrısız, yani öyle bir morarma olmuyor, bir baskı olmuyor.
O kadar anlayın yani.
İşlemden sonrasında bir denize gidilebiliyor. Çok da rahat aslında kasları çıkartıyoruz. Kar-, karın çalışıyorsak ben karın kaslarını çok seviyorum. Onu kesinlikle çalışıyorum ama her bölgeye çalışabili-, çalışılabiliyor. Bölge bölgede yapmış oluyoruz.
Bir de her aletle de olmuyor.
Olmuyor, evet.
E, markasını söylemiyoruz ama e, o alette çok önemli.
Evet.
E, Nuray kendine has bir şey.
Çok hassasım bu konularda çünkü. Yani insan sağlığı bizler için en önemli olan şey ve sonuç odaklı olmamız gerekiyor.
Evet, evet.
Yani, e, birisi geliyorsa, bir vakit ayırıyorsa, bir de para yatırıyorsa şayet, e, ben ona sonuç vermek zorundayım.
Vicdan.
Herkes ver, vicdan, evet, vicdan rahatlığı çok önemli.
Vicdan, bravo.
O yüzden her zaman daha çok ara-, araştırma yapılması gerekir. Güzellik sektörü bil, bil, bitmeyecek bir iş, e, iş aslında ve eğitimi de bitmeyecek bir iş.
Doğru.
Yani ben de hala eğitimlerime devam ediyorum. Artı bir uygulama çıktığı zaman araştırıyorum.
Tabii canım.
Yani gece uyumam, bakarım ne var, ne çıktı, ne oldu. Yenilik o kadar önemli bir şey ki aslında.
Helal olsun. Siz karı koca çok bu konuda <laughs> hakikaten çok araştırıyorsunuz.
Evet, çok.
Bölgesel incelme, sıkılaşma işleminde ağrı, acı yok, hissedilmez dedin.
Yok. Hiç hissedilmiyor. Çok rahat bir şekilde işlemi yapıyoruz. Ben şunları çok duymuştum. Ondan dolayı ben yıllarca bölgesel incelme işlemi yapmamıştım. İşte sedyenin üstüne böyle, e, çıkıp da çok büyük bir baskı yapıp hatta idrarından kan gelen kişileri duydum. Ve ondan dolayı ben çok korkuyordum ve bu işleme giremiyordum.
Hı.
Ama doğru uygulama olduğu zaman, doğru cihaz, son teknoloji cihaz olduğu zaman Çok rahatlıkla işlem yapılabiliyor ve sonuç odaklı oluyoruz işte ve sağlığa da zarar vermemiş oluyoruz.
Yani bu bölgesel incelme, sıkılaşma işlemini gönül rahatlığıyla yaptırabilirsiniz.
Herkes yaptırabilir.
Sağlığı etkilemez diyor musun?
Evet, kesinlikle sağlığı etkiler. Çünkü şöyle, şöyle bir şey var.
Aksine sağlıklı olmak.
Tabii ki daha da sağlıklı. Oradaki yağları tamamen parçalamış oluyoruz aslında. Ve orada tamamen e, oraya hücreye yöneliyoruz aslında. Oradaki yağ oranına öre, e, gidiyor makina. Başka bir tarafa bir zarar vermiyor. Hücre dokusuna zarar vermiyor. Sadece orada yağları parçalamış oluyor.
Peki Nuray'cığım, cilt analizi nedir?
Hmm, olmazsa olmazım.
Değil mi?
Ee, bu sektöre girdiğim ilk günden itibaren ilk etapta her zaman şunu söylüyorum. Her kadın cildini tanımalı. Tanımayan o kadar çok kişiyle karşılaştım ki ilk etapta ben de öyleydim aslında. E, ve ben bunu araştırarak ve ilk etapta o analiz cihazıyla başladım. E, cildin üst katmanını görüyoruz. Gözle görüyoruz ama cildin alt katmanlarını göremiyoruz.
Ya.
on ayrı kategoride aslında inceliyoruz. Cilt yaşı, cilt metabolizması, orada nem dengesizliği, hepsine bakarak devam ediyoruz aslında. En önemli olan şey cildi tanımak. E, bununla da çok karşılaşıyorum.
Ne yapıyorsun? Testler falan mı yapıyorsun?
Makineye e, direkt danışanımızı almış oluyoruz ve orada işleme başlıyoruz. Bakıyoruz acaba o işlem o cilde uygun mu, değil mi? Ya da hangi işlem daha uygun? Ya da diyelim ki ben otuz sekiz yaşındayım ama benim cilt yaşım orada kaç gösteriyor?
Hı.
Bu da çok önemli.
Hmm.
Bazen kırk üç, bazen kırk beş gösteriyor. İşte bu cilt yaşını da aşağıya indirmemiz gerekiyor. Çok önemli o.
Ha, o zaman ona göre, ona göre. Kişiye özel programlama.
Kişiye özel, evet, kişiye, kişiye özel protokoller oluşturuyoruz aslında. Burada kişi geldi, ilk etapta tabii ki ben bakıyorum. Ama gözle analiz devri çoktan bitti aslında. Hedef burada analize sokmak, cildin altında görmek.
Tabii.
Mesela bazen geliyor danışanlarımız, kusura bakmayın birazcık şeyim, rahatsızım, şey değilim.
Bravo.
Ee, bazen geliyor danışanlarımız.
Biliyorum. Düştü kalça kemiğinden dolayı rahatsız da onu söylemek istiyor.
Evet. <laughs> Ama ayakta dayanıyorum. Kadının gücü diyorum, yine işimin başındayım.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim. Burada da şu çok önemli. Yani bazen e, geliyor e, danışanlar, cilde öyle bir hasar vermişler ki, kimyasalla öyle bir soymuşlar ki cildi. Ben tanıyamıyorum. Peki diyorum nasıl yapıldı? Yani cilt altı o kadar hassas ki. Şimdi o kişiye işlem yaparsanız, öyle kötü bir işlem yaparsanız o cildi iki yıl toparlayamayız. Ama eğer cilt daha tazeyse, yeni bir oluşum olduysa o zaman çok daha rahat toparlayabiliyoruz.
Doğru söylüyorsun. Peki e, lekeli ciltler nasıl uygulamalar tercih etmeli?
Evet.
Mesela e, önümüz yaz, çok az kaldı. Yaz, ya, yazın daha çok lekeler çıkıyor.
Evet.
Bak Şükran diyor ki benim lekelerim var.
Evet.
Mikrofonu al Şükran.
Evet.
Mikrofon nerede? Kız mikrofonu alsana. <laughs>
Ee, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ben de sonradan çıktı, güneş lekesi denildi.
Güneş.
Evet.
Gittim ben de ama bir sonuç alamadım.
Ee, şimdi cildi tanımak lazım. Bilmiyorum, analiz yapıldı mı aslında cildiniz?
Maki, makinayla
Hayır, hiçbir şey yapılmadı.
İşte yani
diyor.
e, şimdi lekeyi görmek lazım. Leke ne kadardır oturuyor? Ne kadardır var sizin cildinizde? Cildinizin alt katmanında da var mı? Yapılan her işlem sadece cilt yüzeyinden değil, cildin altından da onarılması gerekiyor aslında. Benim de cildim çok lekeliydi.
Evet.
Ve ben kendi cildime aynada bakmak istemiyordum. Yani o kadar kötüydü. E, cilt dokum yoktu, lekeli bir cildim vardı ama hep böyle bakımlarla, hele ki şu an yaz döneminde çok önemli.
Nuray'ın, Nur, lafını kestim <laughs> unutma. Nuray'ın bu işe başlama sebebi kendindeki lekelenme.
Evet. Aslında
Biliyor musunuz?
Pırıl pırıl, pırıl pırıl, pırıl pırıl.
bambaşka bir sektördeydim. Evet. Ee, ve hep böyle e, sağ olsun eşim de çok destek oldu ve biz o dönemde çok araştırmaya başlamıştık.
Maşallah.
Analizi o zaman öğrendim.
Evet.
Cildimi ben o zaman öğrendim. İşte o yüzden her kadın cildini tanımalı bence. Çok önemli.
Ve ama bunu Nuray'ın söylediği gibi bunu yapan, tamam Nuray diyor ki dışarıda derine abi ciltin altına inmeli.
Evet. Görmemiz gerekiyor. Evet, tanımamız lazım.
Cilt.
E, ve yaz ayındayız. En önemli olan şey, eğer şimdi yaz döneminde havuza giriyoruz, denize giriyoruz. E, öncesinde cildi iyi tanımak lazım. Kuru bir ciltse, lekeye meyilli bir ciltse kesinlikle bir bakım yapılmalı. Hele ki e, güneş koruyucuyu söyleyeceğim. Kesinlikle yaz aylarında lekeli ve lekeye meyilli ciltler hem beyaz güneş koruyucu hem de renkli güneş koruyucu kullanmalı.
Hmm. Bence de.
Sadece tek bir güneş koruyucuyla koruyamazsınız cildinizi. Ve üç saatte bir, en geç dört saatte bir kesinlikle kullanılmalı. Bazen atlatıyoruz, önemsemiyoruz ama şu ışıklar dahi bizi çok etkiliyor.
Tabii canım, gözlerimizi bile burada konuşuyoruz ya.
Evet. Evet ve iklim şartlarımız çok değişti. Eskiden bu kadar lekeli kadınımız yoktu, bu kadar cilt sorunu yoktu. Ee, eskiden annelerimiz tarlalarda saatlerce oralarda yaşarmış ama şu an çok daha farklı.
Güneş ama özellikle güneş.
Evet.
Geçen gün bir fotoğraf gördüm. Ee, bir kamyon şoförü abimizin e, dışarıdan gelen ışığa maruz kalan yüzünün bir tarafıyla bu tarafının arasındaki farkı gördüm.
Evet.
Güneşin e, ya, yani verdiği zarara inanamadım ya.
Evet. U V hasarı o kadar önemli ki aslında. İşte söylüyor bize. Mesela bize e, diyelim ki aa, lekem yeni oluştu. Ben de öyle düşünüyordum. Hayır, leke yeni oluşmadı aslında. Altta oluşmaya başladı. Eğer dengelerseniz, onu görürseniz, eğer cildin altında hemen bir müdahale yaparsanız işte o lekeyi çıkartmadan altı, altında komple temizlemiş oluruz aslında.
Aslında makine seni yönlendiriyor.
Her şeyi de yönlendiriyor ve önemli olan her, her zaman şunu söylüyorum. Tabii ki e, oraya bazen kontrollü hasarlar verdiğimiz işlemler de var. Ama cilde göre yapılan işlemler var. Yani herkese gel-, gelsin cildine şöyle bir bakayım, hadi gel ben sana bunu yapayım. O zaman cildin tamamen dokusunu zedelemiş oluyoruz işte. Ona çok dikkat etmek gerekiyor.
Soru soracaktım. Heh, Ayşe'cim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, benim mesela Seda Hanım, e, yüzümü yazın çok korurum. Güneş koruyucu sürdüğüm halde yüzümü güneşte asla tutmam.
Hmm.
Güneşlenirken yüzümü...
Çok beyazsın benim gibi.
Çok beyaz ve koperozlu bir cilt var.
Evet.
Şey, al al zaten yanaklar.
He, kılcal damarlarım çok üstte.
Çok hassas. Kılcal damarlar yüzeyde. Evet.
Yüzümü çok korurum, yüzümde leke yok. Fakat benim de ellerim çok çabuk lekeli oldu.
Evet.
Hmm.
İşte bu yapılan bakımların hepsi de aslında ellere de yapılan bakımlar. Bir de evde şöyle bir şey de yapabilirsiniz. İki bardak pirinci ılık suya koyun. O beyazlaşıyor ya. Onu cildinize, elinize sürüp o şekilde bırakın kurusun. altı yedi saat kalsın ve yıkayın. Cilt tonunuzu da açmaya devam eder. Aslında çok pratik bir şey. Hatta şey, pilav yaparken suyunu alın, direkt kullanın.
Tabii. Efendim Semracığım. Nuray Yıldız'a sorular var.
Ee, şimdi anlatmış olduğunuz uygulamayı az evvel dediniz ki herkes uygulayabilir. Ben mesela ilik nakli olmuş bir hastayım. Gerçi üç buçuk yıl oldu ama bana da uygulanabilir mi?
Evet. İşte, e, bazı baktığımız, yaptığımız bakımları uygulayabiliriz ama doktorunuzun yine onayını almadan asla sizlere dokunmuyoruz.
Evet.
Bu bizim için çok önemli.
Tamam, teşekkür
Tabii.
E, hatta e, buradan da duyayım, kemoterapi hastalarına biz ücretsiz kalıcı makyaj işlemleri de yapıyoruz ama doktorun onayıyla beraber
ederim.
Onayı.
yapıyoruz. Çok önemli o.
Çok önemli. Efendim e, Şükriyeciğim.
Ben de aynı şeyi soracaktım. Hoş geldiniz öncelikle. Ben de kemoterapi ve radyoterapi aldım meme kanserinden dolayı.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Ellerim benim de çok fazla lekeleniyor.
Evet.
Bunu soracaktım ben de.
Ellerimiz en önemli olan şey. Yani yüzümüze sürerken lütfen ellerimizi de ihmal etmeyelim kremlerimizi. Yani o el, yani çünkü içten gelen bir rahatsızlığınız da olabilir, hormonal değişiklikleriniz de olabilir. Biz kadınlar doğum yap- doğum yapıyoruz, hormonlarımız her ay değişiyor. E bundan da kaynaklı olabiliyor. O yüzden bu çok önemli.
Efendim Şükran.
Analiz, analiz olmadan hiçbir zaman işlem yapmamamız gerekiyor.
Biraz önce e, şey yaptım ama tekrar e, onu sorayım size hocam.
Tabii.
E, şimdi benim e, gerçekten güneş lekesi ama sonradan oluşan bir lekeydi.
Evet.
Ben birkaç kez e, uygulamaya gittim. Uygulamada işte e, yapıldı fakat lekem yine gitmedi. Bana e, koruyucu krem verdiler. elli faktör kremi kullanıyorum şu anda ama dediğiniz gibi dört saatte değil. Sabah kullanıyorum, bir de akşam siliyorum. O şekil.
Şimdi onu anlatayım o zaman. Şimdi hani mesela sabah sadece kullanıyoruz ama o yeterli gelmiyor tabii ki. Burada üç saatte bir ya da dört saatte bir yenilemeniz gerekir. Bu çok çok önemli. Ee, şimdi cildinize diyorsunuz tekrarladı ama cildinizin altındaki lekeler daha bitmedi. Size daha bunu gösterilmedi. Çünkü diyelim ki bir işlem yapıldı ya da iki seans bir işlem yapıldı.
Heh.
Siz bunu görmelisiniz. Öncesini sonrasını analizde de görmelisiniz. Cildinizin altı düzeldi mi?
Hı.
Yüzde kaç oranında bir iyileşme oldu? O kadar önemli ki. Hani size diyelim ki ilk seansta çünkü melazma lekeleri bazen zor lekelerde işte soyulacak lekem bitecek deniliyor. Hayır, aslında bazı ciltleri soymamak gerekiyor. Bu sefer cildin altından da devam ediyor kusmaya ve e, bitmeyen bir şeyse, şimdi siz görüyorsunuz değil mi? Cilt bir düzeliyor. Bir ay çok iyisiniz. Bir anda lekeler geri geliyor ama cildin altı bitmedi ki. Mesela benim cildimin e, ilk analizimde cildim nefes almıyordu.
O kadar kötü bir ciltti. O nefes almayan cildi biz en kötü seviyede orta seviyeye çıkardık. Bu o kadar önemli ki. İşte bakımları ihmal etmeyeceğiz.
Bakın bu resimde e, Nuray'ın, Nuray Yıldız'ın eski hali.
Evet. Evet.
Nuray'ı bu sektöre sokan <laughs> lekeleri.
Evet. <laughs>
Nuray en sonunda dedi ki ben bu işi başaracağım dedi. E, kendiyle başladı.
Her kadına dokunmak istedik aslında.
Bakın en önemlisi budur.
Evet. Evet.
İnsanın kendisiyle başlaması.
Ve başardım. Bu da çok önemli. Bazen hani uğraşıyoruz, ediyoruz ama e, yapmıyoruz.
Maşallah.
Ama ben evde de yine bakımlarımı ihmal etmiyorum. İşte o pirinç suyu dediğimi ben evde de yapıyorum. Ama ara ara bakımlarımı da ihmal etmiyorum. Ama cildimi her sürekli iki ayda bir soyuyor muyum? Hayır. Yılda bir defa kesinlikle ciltle bir soyma işlemi yok. Çünkü ciltteki sorunum bitti benim. Eğer sorunum böyle spesifik bir sorunum olmuş olsa o sorunu bitirene kadar işleme devam etmeliyim.
Evet.
Ama işte diyelim ki cilt soyuldu. Tekrar bir e, cilt bariyerlerini güçlendirdik. Çünkü o kadar çok cilt bariyerleri, güçsüz cilt bariyerler var ki. Onun için de kabak bakımı derim. Kabağı haşlayabiliriz.
Şimdi evet, e, Şükran'ın e, sana söylediğinde bu işleri çok yakından takip eden bir kadın olarak ben de bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
E, kaç faktör olursa olsun o sizi yeni oluşabilecek lekeden koruyabilir.
Evet.
Senin olan lekene bir şey yapamaz o.
Evet.
Sen diyorsun ya onu kullandım kaybolmadık. Onu bir kullan, yani kaybolmasını beklemeyeceksin. Ancak Nuray'ın dediği gibi makine analiz edecek.
Evet.
O, onun derinliğine bakacak, neden oluştu, onu tamirata gidecek. Doğru mu anlattım?
Tabii ona göre işlem, ona göre de evde kullanacağınız bir ürün aslında. Bu çok önemli.
Heh.
E, bazı güneş koruyucu diyoruz ama size sadece tek bir güneş koruyucu yetmeyecek. Mesela kışın kullanıyor muyuz? Kışın da kullanmalıyız. İşte bu çok önemli oluyor.
Peki ne yapmalıyız bundan sonra cildimizi korumamız için?
İlk, ilk etapta cildinizi tanıyacaksınız. İlk etapta bir analize görmek isterim ve sonrasında ara ara da zaten işlemleri de yapmış olun.
Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyorum güzel arkadaşım benim.
Teşekkür ederim.
Güzellik koçu Nuray Yıldız alkışlarla uğurluyor.
Ben teşekkür